Elektrikli araçlardaki en büyük sorunların başında aracı şarj etmek geliyor. Elektrikli aracınız var ama saatlerce şarj olmasını beklemek istemiyor musunuz? Veya saatlerce sürecek bir şarj sırasından korkuyor olabilirsiniz. Çinli Nio'nun pratik bir çözümü var. Avrupa pazarına da adım atan Nio markası, batarya değişim modeliyle beş dakikada dolu batarya ile yola devam etmenizi sağlıyor. Evet, batarya değişimi yeni bir fikir değil. Ama Nio bunu işe yarar hale getirdi. Avrupa'da kullanılan ilk değişim istasyonu ise tamamen otonom olmasıyla öne çıkıyor. Navigasyondan batarya değişimi talep ediyorsunuz. Size sıranın ne zaman geleceği bildiriliyor. Ardından park etmeniz gereken alana aracı park ediyorsunuz. Otonom özelliklerle araç sırası gelince istasyona giriyor. Şarjı bitmiş batarya bir robotik sistemle sökülüyor. Ardından yeni batarya yerine takılıyor. Artık tam dolu batarya ile yola çıkmaya hazırsınız. Bu işlem sadece beş dakikanızı alıyor. O hazır. Peki siz elektrikli araçlara hazır mısınız? Takipte kalın.